En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Türkiye, son yıllarda savunma sanayisinde önemli bir başarı grafiği çiziyor. Bu başarı, özellikle insansız hava ve deniz aracı teknolojilerindeki gelişmelere odaklanarak dikkatleri üzerine çekiyor. Türkiye'nin insansız hava araçları ve insansız deniz araçları alanındaki ilerlemesi, uluslararası alanda kabul gören projelerle öne çıkıyor. İnsansız hava araçları, askeri operasyonlarda stratejik önem taşıyor ve Türkiye bu alanda önemli bir adım attı. Özellikle Bayraktar TB2, yüksek performansı ve başarılı operasyonlarıyla adını duyurdu. Bu SİHA, sahip olduğu yerli üretim teknolojisi ve etkinlikleriyle dünya çapında dikkat çekiyor. Terörle mücadele, sınır güvenliği ve istihbarat toplama gibi çeşitli operasyonlarda aktif olarak kullanılarak üstün performansını kanıtladı. Deniz araçları alanında da Türkiye, önemli adımlar atmış durumda. Özellikle insansız deniz araçlarıyla ilgili geliştirilen projeler, denizlerdeki gözetim, keşif ve koruma faaliyetlerinde etkin bir rol üstleniyor. Yerli ve milli üretim olan bu araçlar, denizlerdeki güvenlik ihtiyaçlarına çözüm sunarken, teknolojik altyapıları ve yetenekleriyle uluslararası alanda da dikkatleri üzerine çekiyor. Türkiye'nin bu alandaki başarısı, insansız hava araçları konusunda dünyanın önde gelen ülkelerinden Çin'in dikkatinden kaçmadı. Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki adımlarını yakından takip eden Çin Ordu Gazetesi, Bayraktar TB2 SİHA'nın gemi batırma operasyonunu şok olarak duyurdu. Söz konusu haberde Türk insansız hava ve deniz araçlarının Ekim ayındaki müşterek test operasyonunun dünyada bir ilk olduğuna işaret edildi. Türkiye'nin savunma alanında yeni bir yol ortaya koyduğu yorumları da yapıldı. Çin Ordu Gazetesi, ilk insansız su üstü deniz aracı Albatros ve hava aracı TB2'nin, Doğu Akdeniz'deki ortak tatbikatını haber yaptı. Dünyanın dört bir yanından, İHA-İDA işbirliğine yönelik donanım ve teknolojiye yatırım yapıldığını da kaydetti. Türkiye'nin bu tatbikatla, deniz ve hava savunma alanlarında yeni bir operasyonel kabiliyet geliştirdiği yorumları yapılıyor. Geçen Ekim ayında yapılan test operasyonunda, 22 metre uzunluğundaki hedef gemi, önce Bayraktar TB2 tarafından belirlenmişti. Bayraktar TB2, bilgileri, 8 adet Albatros İDA'dan oluşan gemi grubuna iletmiş ve insansız deniz araçlarından biri daha sonra hedef gemiyi batırmıştı.